...birleştirerek en kısa süre içerisinde doğrudan satış sektöründe uluslararası platformda temsil etmeyi hedeflemektedir. İlk hedefimizde gıda ve besin takviyeleri var. İkinci hedefimizde evdeki mutfak ve ev malzemeleri hedefimiz var. Bunların içinde elektrikli malzemeler, laptoplar... Bunun dışında tatil satma hedefimiz var. Aynı internetten, webten satılmış tatil gibi. Bunun dışında eğitim araçları üretme hedefimiz var. En son olarak da tekstil hedefimiz var. Çünkü biz 1 milyon kişiyi arkamıza ya da sırtımıza aldıktan sonra bu insanlara daima mal beslemek ve güncel mal beslemek ve onları demode etmemek durumunuz var. Biz bu yönde bir şey daha söyleyeyim. 100 lira ciro yapıyorsak 5 lira ya da 3 lira, 3 ya da 3 ile 5 lira arasında bürüt kar elde ediyoruz. Bürüt kar elde ediyoruz. Karımız yok. Biz kar etmiyoruz. Biz sadece bu sistemin ayakta kalması ve yürümesi adına son derece güzel bir altyapı hazırlıyoruz. Bu altyapıyı hazırladıktan sonra çok küçük para ve çok küçük karlarla uzun zamana altyapıya önem verip e, uzun yıllar bu sistemi götürmek istiyoruz. Şahane bir e, bilgi işlem sistemimiz var. Bu bilgi işlem sistemimizin içerisinde de e, bir kişi evinden ya da işinden gece 12'de 1'de e, hesabını e, istediği malları alabiliyor, sepetine koyabiliyor. E, bir bankayla beraber, e, ünlü bir bankayla beraber şu anda 25-30 bin kişiye kredi mevduata hesabı çıkarttık. E, bu banka e, bize... Bakın Türkiye'deki bütün bankalardan kendi çalıştığım banka dahil hiçbir tanesi bana bu konuda güvenmedi. Sadece Finans Bank güvendi ve bunu çıkarttı. Ayrıca da kutluyorum böyle bir şeye katkısı olduğu için inanmak çok önemlidir, ilk olmak daha önemlidir. Biz de onları bir ortak gibi görüp uzağa doğru götüreceğiz. Bir milyon kişinin bir banka tarafından kredilendirildiğini düşünün. Bir milyon kişinin bir banka tarafından. Kredilendirildiğini ve işlem hacmini Türkiye ekonomisine ne kadar fazla sağladığını ve buradan dolayı da ekonominin ne kadar vergi kazandığını, stopaj olarak gelir olarak, gider olarak, ÖTV olarak artı kazanç kazandığını düşünmenizi rica ederim. Bu arada biz ilk defa belli bir limitte grup edinen ve hakkını kazanmış olan kişilere SSK da yapıyoruz. SSK demek bir insanın hepimiz ne deriz, ne derdik eskiden? Kızımızı polise verelim, yok kızımızı askere verelim, yok oğlumuz birisiyle. Hep böyle bir garanti üzerine konuşurduk. Bütün bağlantılarımızı öyle yapardık. Bir tüccara kimse önem vermezdi. Yani hep derdi ki işte bu as subay oldu ya da uzman çavuş oldu. işte bak 30 sene hayatı garantide. E ne var biraz şart görevi varmış. Şimdi öyle değil artık. Şimdi buradaki e bizim firmamızda farmasi içerisinde çalışan insanlarımız aynı orada gördüğümüz e, polisimiz gibi bir e, askerimiz gibi SSK'lı olup SSK'lı olup belli bir süre sonra emekli olacağı için e, yaşlılığını garanti altına hem tedavide hem maaşta almış olacak. Bu da çok önemli bir şey. İlk defa biz çıkarttık böyle bir şeyi ve arkasındayız, uyguluyoruz. Ve bütün insanlarımızın danışmanlarımızın da SSK'lı olması hususunda ben öncülükte yapacağım ayrıca. Dünyadaki birkaç ilginç ülkeye de mal sattığından bahsetmek istiyorum bağlamak açısından. Bir tanesi Moğolistan'a mal satıyorum. Zannediyorum ki tek ihracat yapan Türk firması. Bunu yaparken Burne'yi de mal satıyorum. Burneyi Sultanlığı'na. Bu da zannediyorum ilk var öyle bir sultanlık. Burneyi çok petrol çıkaran, özel uçağıyla gezen bir sultan var bildiğim kadarıyla. Ama yani tanımıyorum da biz mal satıyoruz oraya. Ee, konunun başında da konuştuğumuzda iki tane bana sorunuz vardı. Bunların bir tanesi ARGE konusunda ve mühendislerimiz konusundaki sorunuzdu. İkincisi de ekonomik krizdeki e, bizim e, durumumuzdu. Ee, önce biz e, şu anda 27-28 bin kişilik bir farmasi ailesiyiz. Burada danışmanlarımız, başka şirketlerimiz ve bu şirketteki tüm çalışanlarımızla bir bütünüz. Farmasi bugün 28-29 bin kişiyi içinde barındıran büyük bir aile. Bu ailenin reislerinden bir tanesi de benim. Benim üstümdeki mesuliyet ve yük çok ağır. Bu yükü de taşımak adına... Günde minimum 15-20 saat, haftada 6 ile 7 gün arasında çalışıyorum. Tatil matil yok. Ee, buradaki bizim eğitimli mühendis ve üst düzey arkadaşlarımızın hepsi de... ...beni görüp en az e, bu insan kadar çalışmak istiyoruz demeli mantığında çalışıyoruz. Ama yapanı var, yapmayanı var. Ee, bu yönde de ürünlerimizin argesini, kalite kontrolünü belli bir standarda çekmeye çalışıyoruz. Bugün... Ee, kendi ailemizin içindeki bazı birimler en üst kalite ve arge departmanlarının içinde ve kontrolcü görevlerindeler ve iş geliştirme sahasındalar Dünyadaki büyük marketleri reyonları ve buna benzer makyajda e, isim yapmış firmaların kalitesini ve birer ikişer ürün alarak laboratuvardaki bütün testlerini kendileri yaparaktan, bizim ürettiğimiz ürünleri fiyatına göre en makulünü ve en güzel renk verenini ve insanı bayanı güzelleştirenini üretmeye çalışıyorlar. Yaptığımız parfümlerde de ve buna benzer deodoranlarda, kremlerde, şampuanlarda da aynı mantıkta en ekonomik fiyatlara bir evin ihtiyacı olan her şeyi indirmeye çalışıyoruz. 15-20 bin liraya olan 15-20 liraya olan ekstratlı diş macunlarını bile birkaç liraya eve indiriyoruz. Aynı kalitede belki daha da üstün. Bizim felsefemiz bir kere bu. İkincisi, bu sadece ar ve kalite kontrol yönünde değil. Bizim lojistiğimizde, muhasebemizde, ihracatımızda, ithalatımızda, iş geliştirmemizde, kalite güvencemizde, asistanlarımızda, sekreterliğimizde, grafiğimizde de aynı mantık var. Hepsi eğitimli, üniversite mezunu, uzun yıllarda firmamızda çalışmış, e, seçme insanlardır. Hepsi lisan bilir, Hepsi araştırma yapar, literatür araştırır, e, rakipleri araştırır, bütün fuarlara, yurt dışı fuarlara bizzat bizimle beraber gelir gider, dış ülkelerdeki alımlarda ya da fabrika denetlemelerimizde bizzat giderler, bakarlar. Yani bir kendi evine bir ürün alıyormuş kız kardeşi. E, annesi babası kullanıyormuş gibi ince ayarda hesap ediyoruz her şeyi. Farmasi, yeni trendleri ve ihtiyaçları önceden tespit ederek, sürekli kendisini yenileyerek %100 müşteri memnuniyetini ana ilke edinmiştir. Müzik Bundan sonraki hedeflerimiz arasında gün ve gün her bir şeyi hesap ederek kazandığımız bütün paraları da işin içine yatırarak bundan sonraki farmasi danışmanlarına ailesine ve farmasi kullanıcılarına dünyadaki 350 milyon kişiye 450 milyon kişi yapmak üzerine çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Kendi mesaimizi buraya harcıyoruz. Ve bütün e, gücümüzle, var olan gücümüzle çalışmaya çalışıyoruz. E, bu yüzden ben ekibimdeki, firmadaki, danışman olarak diğer şirketlerimizdeki ve ailemizdeki bütün insanların çalışmalarından dolayı hepsini kutluyorum. Binlerce kere teşekkür ediyorum. Zirveye Doğru, e, TGRT Haber'in Zirveye Doğru programında Farmasi ailesi olarak daima bir ömür destek olacağımı, onların bu güzel programlarını destekleyeceğimi ve izle, iyi bir izleyicileri olacağımı şimdiden beyan ediyorum. Çok teşekkür ederim. Son derece seviyeli, güzel bir program yaptık hep beraber. Bu programların da Türkiye ekonomisi adına fazlalaşmasını ve insanlara örnek olmasını diliyorum.